kuşatlar. Limonlu şekerin çok sevdiği malzemeler var. Onları kullanarak standın için özel bir dekorasyon kazan. Mutfak robotuna buz dök. Erikli pudingin mutfak robotu otomatik karıştırıyor. Çok daha kolay. Buz tamamen kırılıp eriyene kadar mutfak robotuyla çırp. Çok karıştırmamaya dikkat et. Her bir kaba sılaştı. aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? Tatlı! Yaratıcı olalım! Sıraşı dökmek için düğmelere bas. Renkleri değiştirerek bir tasarım yapabilirsin. Aynı anda iki düğmeye basarsan renkleri karıştırabilir. Hatta yeni renkler yaratabilirsin. Yeşil, turuncu veya mor yapabilir misin? sıkma torbası ile küçük ayrıntılar bile ekleyebilirsin. Slaşını biraz krem şanti ile noktala. Bu harika aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? Tatlı. Benim ya da arkadaşlarımdan birinin heykelciği elbette güzel görünür. küçük yapmak için hatta döndürmek için iki parmağını kullan. Sılaşını yudumlamanı en eğlenceli hale getirecek olan pipeti seç. Meyve gibi tatlı bir tarzın var. Sılaşını içmek için üzerine dokunman yeterli. Hızlı yememeye dikkat et. Başın ağrıyabilir. tarifine hayran kaldı. Mavi kurdelen, yiyecek standın için meyve gibi harika bir dekorasyon kazanmış olduğunu anlamına gelir. Hangi dekorasyonlar standını meyve gibi özel kılar? Şahane görünüyor. Standın meyve gibi harika görünüyor. Pişirmeye devam edelim.